Herkese merhaba. Bugün sizlerle Türkiye'deki emniyet, jandarma ve sahil güvenlik personelini doğrudan ilgilendiren çok kritik bir konuyu konuşacağız. Disiplin ve adalet. Bu ikisi arasındaki o ince çizgiyi belirleyen bir yasa var, yedi bin altmış sekiz sayılı kanun. Gelin, bu kanun neymiş, ne değilmiş hep birlikte bakalım. Peki, aklımıza gelen o kritik soru. Düzeni sağlaması gerekenler, yani kolluk kuvvetleri bir kuralı çiğnediğinde ne oluyor? İşte bu sorunun cevabını şimdi adım adım hep birlikte arayacağız. O zaman en temelden başlayalım, değil mi? Bu yedi bin altmış sekiz sayılı kanun tam olarak nedir? Yani ne işe yarar, kimleri kapsar? Gelin önce bu yasanın ne olduğunu bir bakalım. Şöyle düşünelim, yedi bin altmış sekiz sayılı kanun aslında kolluk kuvvetleri için bir tür, evet, mesleki davranış pusulası gibi. Onlara yol gösteriyor, diyor ki bak doğru bu, yanlış bu. Ve eğer kuralları dışına çıkılırsa sonuçların ne olacağını da çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Kısacası oyunun kurallarını belirleyen resmi bir çerçeve bu. Peki bu kanun kimleri bağlıyor? Aslında kapsamı çok net ve geniş. Türkiye'nin genel kolluk kuvveti dediğimiz üç büyük gücünü de, yani Emniyet Genel Müdürlüğü'nü, Jandarma Genel Komutanlığı'nı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nı hepsini tek bir disiplin çatısı altında birleştiriyor. Bu çok önemli bir detay. Madem herkes aynı çatı altında, o zaman soralım. Bu personellerden biri bir kural ihlali yaparsa ne olur? İşte şimdi kanunun o meşhur cezalar bölümüne giriyoruz. Bakalım bu işin sonuçları nelermiş? Cezaları şöyle düşünelim, ciddiyetine göre artan yedi basamaklı bir merdiven. En alt basamakta ne var? Uyarma. Yani en hafif ceza. Ama bu merdiveni tırmandıkça iş ciddileşiyor. Ve en tepede ne var biliyor musunuz? Devlet memurluğundan çıkarma. Yani bir daha kamu hizmetinde çalışamamak demek bu. Gördüğünüz gibi her ihlalin ağırlığına göre bir karşılığı var bu merdivende. Peki, bu ceza merdiveninde hangi davranış sizi hangi basamağa götürür? Yani ne yaparsan ne ceza alırsın. Kanun bu konuda hiç boşluk bırakmamış. Gelin bakalım. Gelin birkaç somut örneğe bakalım. Mesela geçerli bir mazeretin yok ve görevine geç kaldın. Bunun karşılığı en hafif ceza olan uyarma. Peki ya daha ciddi bir şey? Mesela yetkini kişisel çıkarın için kullandın diyelim. İşte o zaman sonuç çok ağır. Doğrudan meslekten çıkarma. Gördüğünüz gibi eylem neyse sonuç da o. Kanun bu dengeyi çok net bir şekilde kurmuş. Cezaları anladık. Peki bu cezaları kim veriyor? Bu kararı verme yetkisi kimin elinde? Şimdi sistemin nasıl işlediğine, yani karar vericilere bakalım. Sistemde iki tür karar verici var, bunu aklımızda tutalım. Birincisi disiplin amirleri, yani personelin en yakınındaki üstü, komutanı. Bunlar uyarma gibi daha hafif cezaları verebiliyorlar. Ama konu birinin meslekten çıkarılması gibi çok çok ciddi bir meseleye gelince işte o zaman işin rengi değişiyor ve top disiplin kurullarına gidiyor. Bu kurullar daha karmaşık vakaları inceleyen resmi komisyonlar. Kısacası basit işler amirde, zor kararlar kurulda.
Ama durun, kanun sadece ceza, ceza, ceza demiyor. Aksine bir denge kurmaya çalışıyor. Soruşturma altındaki personeli de koruyan çok önemli güvenceler var. Gelin şimdi bu haklara ve itiraz yollarına bakalım. Ve bu güvencelerin başında belki de en önemlisi geliyor, savunma hakkı. Kanun bu konuda o kadar net ki, diyor ki suçlanan personelin savunmasını almadan, ona kendini ifade etme şansı vermeden hiçbir disiplin cezası verilemez. Nokta. Hatta bununla da kalmıyor, bu savunma için personele en az yedi gün süre tanınması şart. Yani aceleye getirelim yok. Bu çok temel bir hak. Bir başka önemli güvence de zamanlama. Çünkü geç gelen adalet, adalet değildir derler, değil mi? Peki bir disiplin soruşturması sonsuza kadar sürebilir mi? Hayır. Bir suç işlendiği tarihten itibaren cezanın verilmesi için belli bir maksimum süre var. Ve o süre tam olarak iki yıl. İşte buna zaman aşımı deniyor. Kanun diyor ki bir suçun işlenmesinden sonra en geç iki yıl içinde cezasını vermen gerekir. Hatta soruşturmanın da suç öğrenildikten sonra hemen başlaması lazım. Eğer bu süreler kaçırılırsa ne olur? İdarenin ceza verme yetkisi tamamen ortadan kalkar. Yani her şeyin bir zamanı var. Peki bir karar verildi diyelim, her şey bitmiş sayılır mı? Tabii ki hayır. Eğer personel verilen cezanın adil olmadığını düşünüyorsa itiraz etme hakkı var. Önce kararı veren makamın bir üstüne başvurabiliyor, oradan da tatmin edici bir sonuç çıkmazsa dosyasını alıp bağımsız yargıya yani idare mahkemelerine gidebiliyor. Bu sistemin içindeki en önemli denge ve kontrol mekanizmalarından biri aslında. Özetle tüm bu resme baktığımızda ne görüyoruz? Bu kanun aslında iki şapkayı aynı anda takıyor. Bir yandan kolluk kuvvetleri içinde düzeni sağlamak için bir disiplin aracı ama diğer yandan da personelin haklarını koruyan bir adalet kalkanı. Amacı ne? Kurumun düzeni ihtiyacıyla bireyin hakları arasındaki o hassas dengeyi bulmak ve korumak. İşte kanunun çerçevesi bu şekilde. Peki tüm bu kurallar, cezalar, haklar ve güvenceler, bütün bu sistem kolluk kuvvetlerinde hesap verilebilirliği tam olarak sağlamak için yeterli mi yoksa daha fazlası mı gerekiyor? Bu soru sanırım hepimizin üzerinde biraz düşünmesini gerektiriyor.